Herkese merhabalar. Sizlerden gelen yoğun istek üzerine ve sizler tarafından çok beğenilip olumlu sonuçlar elde edilen bu limon kabuğundaki kahve tarifini püf noktalarıyla anlatmak istedim. Büyük boy bir limon. Ortadan değil, gördüğünüz gibi uç kısmından kesiyoruz. Limonun iç kısmını çıkartıyoruz çünkü bizim zayıflamamıza olanak tanıyacak olan o beyaz kısım arkadaşlar. Kahveyi bu şekilde tükettiğinizde metabolizmanızı hızlandırıyor. Hani şu zor eritilen göbek ve basen yağlarının erimesini sağlıyor. Tokluk hissi veriyor. Kabızlık sorunuyla başa çıkmanızı sağlıyor. Şimdi içeriğindeki o bakın posasını bu şekilde kaşık yardımıyla çıkartıyorum ki zaten oldukça da rahat çıkıyor. Şimdi burada e, önemli olan diğer bir nokta, bu içerisini bunun temizledikten sonra hani beyaz kısmında lif var, bizim zayıflamamızı sağlıyor. Hem yapmış olduğumuz kahveye o mükemmel aroması geçmiş oluyor. Bunun için ne yapıyoruz? Bir çatal yardımıyla çok fazla bastırıp limon kabuğunu delmeden bu şekilde çiziyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde çizilecek. Bu kahveyi alışkanlık haline getirip her gün günde bir kere sabah kahvaltılarından otuz dakika önce bu şekilde hazırlayıp içebilirsiniz. Şimdi bakın bunu bu şekilde hazırladım. Diğer taraftan tutmada kolaylık olsun diye şöyle hani mangallarda kullandığımız çöp şişler vardır. Varsa böyle bir çöp şişiniz, bunu takarsanız kahveyi çok daha rahat pişirip ve cezvenize de koymanız çok daha rahat olacaktır. Kahve gözü aparatının içerisine bunu rahatlıkla bu şekilde koyuyorum ve oturtuyorum, hiç tutmadan kendi halinde orada pişmiş olacak. Şimdi bana sormuşsunuz su koyu, su koydunuz mu diye. Evet, su koydum. Videoda belli zaten, diğerinde de. Bir fincan soğuk su koyuyoruz önce. Şimdi kahveyi hangi yoğunlukta seviyorsanız o yoğunlukta kahve ekleyebilirsiniz. Bir kişilik hazırlanıyor zaten. Burada ben biraz yoğun sevdiğim için kahveyi bir buçuk tatlı kaşığı kadar ekliyorum. Ve bunu ekledikten sonra karıştırmıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle kaşık yardımıyla üstten bastırıp alta çökmesini sağlıyorsunuz. Hani benim gibi acele ediyorsanız ben bir an önce e, içmek istiyorum çünkü çok seviyorum sabahları. Bu kahve emin olun benim favorim oldu ve gözle e, görülür bir fark oluşuyor.
O yüzden acele e, ettiğim için bu şekilde hemen kaşıkla üstten bastırıyorum. Aslında şöyle on beş yirmi dakika bunu bir kenarda bekleseniz kahve kendi halinde bunun dibine düşüyor. Şimdi burada bunu bu şekilde kahve dibe düştükten sonra ocağımın altını açıyorum ve en kısık konuma getiriyorum. Burada bu kendi kendine yavaş yavaş pişiyor. Bu peş, e, pişme esnasında limonun, bakın yan taraf e, çubuklarını alttaki ızgara tellerinin üzerine denk getirdim ki alttaki e, ateşin ısısıyla bu çöp şiş yanmasın diye. Burası da önemli. Ama e, çöp şiş yoksa her iki taraftan birer kürdan takıp iki yanlara o şekilde de bunu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. E, öyle de pişirilebiliyor. Bir de e, komşum öğretti demiştim bu tarifi. Bunu Hindistan cevizi yağıyla da yapan çok fazlaymış arkadaşlar. Zaten e, yurt dışındaki e, birçok kişinin zayıflayıp rekor kıran tarifinde bunu sade ama genellikle de bu şekilde az miktar şöyle çay kaşığının ucu kadar Hindistan cevizi yağıyla yapıp kullananlar var ve kabızlığı da daha hızlı bir şekilde giderdiği için çok da faydası oluyor. Tam pişme esnasında hemen su ılıkken bu şekilde e, Hindistan cevizi yağını da içerisine ekliyoruz. Bunu pişirdiğinizde emin olun o e, limonun beyaz kısmındaki bütün vitamin ve mineraller bu kahvenin içerisine geçiyor. Tadı mükemmel. Hindistan cevizi yağı ile birlikte mutlaka deneyin arkadaşlar ki göbeğinizdeki o farkı göreceksiniz ve tokluk hissini de e, göreceksiniz aynı zamanda. Hiç acele etmeyin. Böyle kısık ateşte yavaş yavaş ağır ağır pişiyor. Bunu e, bu şekilde çöple hazırladığınızda dökmesi şimdi birazdan göreceksiniz. Çok daha güzel oluyor arkadaşlar. Bakın şimdi hemen iki yanlarından tuttum ve fincanımın içerisine rahatlıkla bunu döküyorum. Hamile ve bebeğini emziren kişiler, kronik rahatsızlığı olan kişiler, malzemelere hassasiyeti olan kişiler lütfen kullanmasınlar. Ha, ben hamileyim, bana doktorum e, kahve verdi diyorsanız bu şekilde kahve tüketilebilir miyim diye bunu da bir danışın lütfen. Şimdi kahvemi pişirdim ve döktüm. Burada önemli olan bunun ilk önce tadı.
Müthiş bir, e, tadı var arkadaşlar. Hepinizin damağına hitap edeceğine eminim ve faydaları da saymakla bitmiyor gerçekten. Mükemmel bir tadı var. Eminim bu tarif sizlerin de favorisi olacak. Şimdi diğer bir soru. Limonun kabuğu tek kullanımlık mı? Tekrar bunu kullanabilir miyiz? Sadece tek kullanımlık. Lütfen arkadaşlar her gün yeni limonla. Çünkü biz bunu bir kere kullandık. Limonun içindeki bütün özü kahveye geçmiş oldu. Dolayısıyla bir kullanımlık oluyor ve tekrar kullanılmıyor. Zaten e, mutfağımızda sürekli kullanılan bir şey limon. Çorbaya kullanıyoruz, salatalara kullanıyoruz. Yazın sularımızın içerisine ilave ediyoruz. Hani detoks suyu olsun bu amaçla diye. Limonun suyunu ziyan etmeyin. Bu şekilde kabuklarını üstten kesin, gördüğünüz gibi limon suyunu elde edin ve limon suyunu bu şekilde zaten değerlendiriyorsunuz ve buzdolabında da saklayabilirsiniz. En azından yedi gün üst üste bu şekilde bunu uygulamaya gayret edin ve gerçekten favoriniz olacak arkadaşlar. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Lütfen videoyu beğenmeyi, tarifi çevrenizle paylaşmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.